E-Drive T V'den herkese merhaba. Evet, yine yoldayım. İstanbul şehir içindeyim. Ataşehir tarafında. Buralarda bir işim vardı. Kadıköy'den Ataşehir'e geldim. Bugün Tesla ile değilim. Gördüğünüz gibi B M W i X üç'leyim. Şimdi size şehir içinde İstanbul'da neden bugün i X üçü, i X üçü kullanıyorum? Biraz bundan bahsedeceğim. Ee, neden Tesla'yı kullanmadığım için, kullanmadığımdan bahsedeceğim. Kanala abone olup eğer bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip hatta paylaşırsanız bu tarz elektrikli araçlarla çekmiş olduğum videoları daha çok kişiye ulaştırıp onları da bilgilendirebiliriz. Şimdiden teşekkür ederim. Söylediğim gibi bugün B M W i X üç ile beraberiz İstanbul'da, şehir içinde. Bir süredir aslında video çekmiyorum ama ben İstanbul'da araba kullanmam gerektiği zaman, e, B M W i X üçü kullanıyorum. Tesla'yı kullanmıyorum. Şimdi bunun iki tane, benim için iki tane önemli, e, sebebi var. En büyük birincisi sebebi Tesla'nın İstanbul'un bozuk yollarında çok, e, rahatsız edici olması. Biliyorsunuz ki İstanbul'da yollarımız nispeten güzel ama özellikle ara sokaklarda, e, hava şartlarına göre, e, ve inşaat şartlarına göre kentsel dönüşümden dolayı yollar bozuk, çok çukurlu ve Tesla'nın da biliyorsunuz süspansiyonları, e, epey sert. E, daha önceki videolarda, çekmiş olduğum videolarda Tesla ile ilgili yorumlarımı bahsetmiştim. Tecrübelerimi, yedi bin kilometreydi galiba, yedi bin kilometre tecrübelerimi. O videoyu da buraya bırakıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Tesla'nın olumsuzluklarını da anlattım, beğendiğim, beğenmediğim yanlarını. Evet, süspansiyonu çok sert olduğu için ve İstanbul şehir içinde biraz rahatsız edici olduğu için O yüzden artık e, Tesla'yı kullanmadım. Bir diğer, bir diğer sebebi de Tesla'nın dönüş açısının çok dar olması ve İstanbul gibi manevra kabiliyetinin yüksek gerekli olduğu yerlerde, bölgelerde Tesla ile manevra yapmanın biraz işkence, Tesla'yı kullanmasının biraz işkence olması. Bu sebepten dolayı Tesla'yı şehir içinde, bu iki önemli sebepten dolayı Tesla'yı şehir içinde kullanmıyorum. Tabii B M W i X üçün menzili Tesla'ya göre çok yüksek değil ama şehir içinde rejeneratifin de desteğiyle çok büyük bir menzil sorunu yaşamıyorum ki zaten ben çok fazla şehir içinde araba kullanan biri değilim. En fazla yaptığım haftada elli kilometre ki bu da geçmiyor. O yüzden çok bir menzil sıkıntısı yok. Ha, Tesla'yı da artık şehir dışında yollarda Bodrum'a giderken, İzmir'e giderken kullanıyorum. Ki Tesla'nın menzili daha fazla olduğu için uzun yollarda yolculuk süresini kısaltıyor ve daha fazla şarj etmeden beni gideceğim yere ulaştırabiliyor. Ki yollarda o genellikle otobandan gittiğim için de, e, çok fazla bozuk yol şeyi yaşamıyorum. Yani yolların güzel olması Tesla'yı keyifli hale getiriyor. Yani otobandan gittiğim için genellikle uzun yollarda da o yüzden Tesla'nın sert sert süspansiyonları çok rahatsız edici olmuyor. Bu sebepten dolayı da böyle bir ayrım yaptım. Aslında ben i X üçü e, satmayı düşünüyordum. Yani satacaktım ama kış şartlarında ve e, piyasanın biraz belirsizliğinden dolayı satıştan çektim. Ki bazen de iki araba lazım olabiliyor. Bu sebepten dolayı yani yaza kadar, en azından bahara kadar Tesla şu an e, şey i X üç benimle şu an benimle kalacak. Bu konuda sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Tesla Model Y'yi şehir içinde kullanmak gerçekten yorucu mu ya da rahatsız edici mi? Ee, siz de bu konudaki fikirlerinizi aşağı yorumlar kısmına belirtebilirsiniz, yazabilirsiniz. Gerçekten merak ediyorum. Benim şahsi düşüncem öyle. Çünkü zorluyor beni yani Tesla şehir içinde ama i X üçün hem direksiyon açısı hem de bu işte park sensörlerinin olması, daha e, dar alanlardaki manevrayı daha kolay hale getirmesi benim için biraz daha kolay hale geldiği için ben B M W i X üçü tercih ediyorum.
Diyebilirim. Şimdi evet, geleceğim yere de şu an geldim. E, bu böyle kısa bir video oldu. Aslında neden hani e, ben de fikrim yani tesla uzun yolda tesla, şehir içinde İstanbul'da B M W i X üç kullanmak kendi açımdan mantıklı. Biraz bundan bahsetmek istedim size. E, sizin de bu konuyla alakalı yorumlarınızı tesla mı şehir içinde, B M W i X üç mü aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bunu beraber tartışabiliriz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala da abone olursanız e, sevinirim. Bu tarz içerikleri daha çok kişiye ulaştırabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.